İtilaf devletlerinin altmış bir parça harp gemisinden oluşan donanması İstanbul önlerine demir atmıştı. Açıktı ki bu tablo topyekûn işgalin başlangıcıydı. Haydarpaşa'dan Sarayburnu'ndaki düşman gemilerini gören tıbbiyelilerin buna sessiz kalmaları beklenemezdi. Bir şey yapmalıydı. Bir şey yapılmalıydı. Tıp Fakültesi Talebe Cemiyeti tarafından Tıphane-i Amiri'nin doksan ikinci kuruluş yıldönümü kutlamak bahanesiyle on dört Mart bin dokuz yüz on dokuz günü bir toplantı düzenlendi. Hatiplerin ateşli konuşmalarla emperyalist işgale karşı mücadele meşalesini ilk yakanlardan olmaları da, on dört Mart'ın bundan sonra tıp bayramı olarak kutlanması da kuşkusuz tesadüf değildi. Çünkü bu topraklarda hekimler her zaman ülke sorunlarına duyarlı, her zaman bilimden, aydınlanmadan, laiklikten, her zaman bağımsızlıktan, barıştan ve özgürlükten yana oldular. Hiçbir şeye sessiz kalmadılar. Bulaşıcı hastalıklara karşı nefer, deprem mağdurlarına şifa oldular. Doğanın talanına, nükleer belasına karşı durdular. Her zaman iyi hekimlik ve insan haklarından yana oldular. Etik ve deontolojik değerleri korumaktan vazgeçmediler. Öyleyse yüz yıldır ülkesine, mesleğine ve geleceğine sahip çıkmanın bilinci ve onuruyla yürüyüşe geçen hekimlere omuz verme vaktidir. Hekimlerin yüz yıl önce olduğu gibi bugün de emperyalizme, gericiliğe ve istibdada karşı bağımsızlıktan, laiklikten, barıştan ve özgürlükten yana olduğunu göstermek için el ele yürüme zamanıdır.